Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden 30 Haziran Pazartesi. Evet, ben kahvemi içtim. Fincanımı bana abone olan, yorum yapan, beğeni yapan, hype atan Oğlak Burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Eğer abone olmadan dinliyorsanız bir tıkla abone olabilirsiniz. Hem kanalıma desteğiniz olur hem de alma verme dengesini sağlamış oluruz. Bir tane kehanet destesinden seçtim arkadaşlar. Bakalım şansınıza ne çıkacak. Nasılsınız Oğlak Burcu arkadaşlarım? Umarım iyisinizdir. Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de iyiyim. İsterseniz fincana başlamadan <clears throat> ne gelmiş bir bakalım mesajınız. Sahibi olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor. Gördüğünüz gibi aslan gibi çıktınız burada. Rakiplerinizi geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz diye bir mesajınız geldi Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şöyle bir enerjimizi gönderelim arkadaşlar. Bakalım. Evet, bir şeye çok sevindiğinizi söyleyebilirim. Şöyle içini de bir göstereyim arkadaşlar. Neden sevindiğinizi söyleyebilirim daha fincanı açmadan. Çünkü temiz kahve telvelerinden ayrılıp su aktığı zaman tabağa sevince işaret eder. Bir kadın bir figürden, kadın bir figürden <laughs> cümleyi tam yanlış kurdum. Burada gördüğümle gittim. Genç birine aşırı derecede bir destek var. İş konusunda, maddiyat konusunda aşırı bir destek var. Muhtemelen bu anne olabilir ya da hani anne kadar yakın biri de olabilir arkadaşlar. Bir tamamla yaşanacağını söyleyebilirim burada çünkü kaplumbağa yolu ele almış. Yani ya bir yarım yapılan iş tamamlanacak ya da arkadaşlar hani taşınmayı da gösterir bu. Hani veya da hani emlak alıp ev değiştirme, hani bir şeyin tamamlanmasına yorarız bu kaplumbağayı arkadaşlar. Evet, burada bir erkekten bir haber gelecek. Haberi bildiğiniz yola düşmüş, yakın bir süreçte bu haber haneye gelecek. Muhtemelen bu kişinin hayatında, bu genç erkeğin hayatında güzel oluşumlar var. Biraz haneden uzak bir yerde bu genç çok kısmetli de biri. Her şeyi yoluna koyacak. Belki şu anda her şey tamamen yolunda gidiyorsa bile sizin bilginiz yoksa yakında bunun müjdesi de gelecek. Hane yanında bir hane daha oluşabilir arkadaşlar. Çünkü hane yanında bir hane, yanında da bir bayrak dikilmiş diğer küçük hanenin, yani aileden birileri uçabilir, uçabilir derken kendi yuvasına doğru gidebilir arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar, dipte şöyle öyle güzel bir güneş görüyorum ki kocaman bir güneş. Bu neyi gösterir? Güzel, ışıltılı bir dönüşümün, değişimin başlayacağını söyleyebilirim. Hem de rahatlıkla söyleyebilirim. Güneş zaten daha ne anlatabiliriz ki yani, ne olabilir? Burada kanatlarını açmış bir haber gelecek dedik ama bu çok farklı bir haber arkadaşlar. Büyükçe bir kuş var. Beklediğin o müjdeli haberin sana doğru geldiğinin işareti. Böyle çoktandır beklediğin güzel bir haber bu haber. Seni bir karar vermeye de yönlendirecek. Bu süreçte biraz kafan haliyle karışabilir ama yanı başındaki bu yol işareti de senin en doğru kararı fikrinle, zekanla vereceğini de gösteriyor Oğlak Burcu arkadaşım. Evet. Şöyle burada çok da çalışkan bir insan var. O kadar çalışkan ki bu etrafındaki herkese de fayda veren bir insan, hanesine de, kız arkadaşına da, sevdiğine de, partnerine de, hatta partnerinin ailesine bile. Nasıl biliyor musunuz? Çok bereketli bir insan. Bu kişinin ışığı, yıldızı etrafındaki herkese de yansıyor açıkçası. Evet, şöyle aileyle birlikte bir oluşum içine gireceğinizi de söyleyebilirim. Aileyle ne oluşumuna girişilebilir arkadaşlar? Yani yeni bir hayata atılan, evlilik kuran bir insana ailece destek olunacağını, hep birlikte hani mücadele verilip ama tabii ki bu mücadelenin sonucunda da güzel bir şeyler olacağının işaretidir arkadaşlar. Evet, burada basamak basamak çıkıldığını görüyoruz arkadaşlar. Çok aşkla alakalı istiyorsunuz. Tabii hani her yaştan izleyicim var benim arkadaşlar. Şöyle bir gördüğüm kadarını zaten hani söylüyorum. Dileğinizi bir tutun arkadaşlar. Tek dilek mi tuttunuz, çift mi tuttunuz? Evet, bu dileğiniz ses getirecek. Yani böyle iri yarı bir gençle alakalı olabilir. Adımını zaten atmış, gereken şeyleri yapmış. Sadece hani bunun karşılığı bekleniyor. Evet, burada da bir çatı çıktı arkadaşlar. Bildiğiniz bir hani çatı çıktı. Bunu hani şeye de yorabiliriz arkadaşlar. İşle alakalı hani taşınmak gerekirse hiç tereddüt etmeyin. Çünkü etrafı aydınlık. Önünde oldukça bereketli bir süreç var. Hayatında büyük bir değişim süreci başlıyor. Şurada gördüğüm bir halka. Bir tarafı açık arkadaşlar. Böyle daha önceden yaşadığın hayal kırıklıklarını aslında seni çok daha böyle güzel bir geleceğe hazırladığı anlamına geliyor. Yani içerine çok iyi gelecek bir insan yakında Yanı başında belirecek diyebilirim. Evet, isminde bir S, bir de A harfleri bulunabilir arkadaşlar. Bu kişiyle ilk önceleri güzel bir arkadaşlık, dostluk kuracağınızı söyleyebilirim ama zaman geçtikçe aranızdaki bağın dostluktan da daha ileriye gittiğini göreceksiniz. Evet, burada bir anahtar figürü de var. Hem de oldukça büyük bir anahtar arkadaşlar. Bu taşınma da olabilir ya da yeni bir iş fırsatını da gösterebilir. Eğer böyle bir karar alırsanız bu değişim sizin için çok güzel ve hayırlı olacak. Etrafında da arkadaşlar minik minik yıldızlar da belirmiş. Çünkü bunu şöyle de yorabilirim. Bekarsan evlilik ya da böyle ciddi bir ilişki anlamına da gelir. Pek çok fırsatın var. Ancak böyle bazı alışkanlıkların nedeniyle bazen hani adım atmaktan çekindiğini de söyleyebilirim. Ama bu döngüyü kıracağını da söyleyebilirim. Çok hareket etmek istemesen de şartlar seni değişime sürükleyecek, hem de iyi bir değişime sürükleyecek Oğlak Burcu arkadaşım. Burada bir çift var arkadaşlar. Adımları aynı yönde, bazen yolları aynı esasına baktığımızda yalnız bu çift her iki kişi de etkileniyor diğer insanlardan. Sadece bir tanesine diyemem. İkisinin de arkasında bunların böyle kafalarını karıştıran, fikirlerini değişik yöne çekmeye çalışan birileri var. Bu muhtemelen anneler arkadaşlar veya kız kardeşler de olabilir, artık hangisidir siz daha iyi bilirsiniz ama bunlar birbirlerine çok tutkunlar ama çok etkileniyorlar. Çok da kısmetli bir çift. Keşke hani dışarıdan pek karışılmasa, çünkü bunların adımları da kafaları da bir burada gördüğüm kadarıyla. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de yorum yazdığınız için bana destek olmuş olursunuz. Bu arada ücretsiz olarak gönderebileceğiniz harflerinize de talibim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.